Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sunucumuzda rol nasıl yapılır, nasıl roleplay'de nasıl oynarım gibisinden soruların cevap bulacağı bir video çekeceğiz. Şu an görmüş olduğunuz 3 tane pizza yapan arkadaşımız meslek yapıyor. Bunlar hani sunucu içerisinde para kasmayı, işte kolay yoldan para nasıl kasılır onları yapan arkadaşımız, yani meslek yaparak büyümeye çalışıyorlar, gelişmeye çalışıyorlar. Biz de gidelim şimdi, bir rol yapacağımız bir ortam sol tarafta var mesela. Şu an haritalar geç yükleniyor bende bilgisayar FPS'inden dolayı. Şöyle bekleyelim yüklensin. Aynen öyle. Tamam. Allah kahretsin. Nasıl bir motor sesim var ya. Şimdi geldik buraya. Her ihtimale karşı arabanızın anahtarını alın yanınıza. Kapıyı açık bırakın, bir sıkıntı olmayacak. Aleyküm. Şimdi böyle bir durumda mesela şive listesi var. Şive seç 1 dediğinizde size İstanbul Türkçesiyle konuşturur. Yani ya başına, konuşmanın başına şey çıkar. Selamun aleyküm dedik. Şimdi biz durduk yere burada role girdik. Bu normal değil ama ben size şu an rol yapmayı gösterdiğim için öyle. Selamun aleyküm kardeşim. Sıkıntı mı var? Hala aslanım diyor. <laughs> Saatlik full modifiye Şahin'im var. Ucuza bırakıyorum. Drop yiyorum şu an. Hayırdır hacım? Ne gücendim bu kadar? Şu an ne yazayım? Polislerin dolaştığı bölgedesiniz. Ya burası güvenli bölge olarak geçiyor. Hani ben de onu IC olarak böyle belirtmek istedim. Ben kendimi hemen bir kurtarayım. Mesela böyle bir durumda şahsıma yapılacak herhangi bir fiziki harekette kendimi geri çekebilirim dediğinizde size atılacak herhangi bir yumrukta falan kendinizi geri çekiyorsunuz. Şimdi buna bir şey yazmam lazım. Arkadaşım bakar mısın? Senin sıkıntın ne?
Del. T'den yazdığınızda herhangi bir şekilde bir yanlışlık yaptığınızda böyle şeyler yapabilirsiniz. Yani altı yanlış yazdım. Alt B'den alt del yazıyorum. Aleyküm selam. Dal kıranlar da buradaymış. İnşallah ağacı da vardır. Satlık full modifiye Şahin'im var diyor. Nerede lan o? Sen arabayı nasıl soktun oraya? Allahsız. Aleykümselam demiş. Buralardayım ben. Koçum hayırdır? Geri basayım ya. Şu an ben iki kişi arasına girmeye çalışırken buradaki herkesi karşıma alacağım. Büyük bir şey var. Abi. Abi ben polisi arayacağım. Dur. Allah kahretsin, telefonum yok. Çık lan. Çık çık çık. Selamünaleyküm kardeş. Yok, kasa istemiyorum, ben telefon istiyorum. Şimdi oha. Azerbaycanlı arkadaşlar geldi. Şimdi polisi aradığımızda bize ne diyor? Lütfen konumuzu verin. Güngören Petrol Ofisi yazalım. Kalabalık bir grup ve tartışma yaşanıyor. Tartışma büyüyebilir. Okey. Ekip geliyor. Abi inşallah polis gelir de bu millet. Abi çok çabuk toplandı buraya ya. Son kez söylüyorum, aslanlı konuşmaya devam edersen kötü olacak sonun. Bir ekip gelsin Güngören Petrol'e. Evet. Bir arkadaş daha polis çıktı galiba. Satlık full modifiye. <laughs> Abi ben o adamın yanına gideceğim ya. Burayı polisler halleder. Gel, polis geldi. Çık. Çıkar mısın? <laughs> Yol verir misin? Yoluma gideceğim. Tabut bağla, yoluma gideceğim hadi. Hadi abicim. Hadi. Abicim demişim, pardon. Kardeş bir çık. Aslında o kızı da düşürebiliriz ya, neyse dur. Şunun yanına gideceğim ben. Selamünaleyküm. Benim niye sağ elim böyle lan? Aklıma kötü şeyler geliyor. Araç satlık mı?
Satlık. Ne kadara bırakıyorsun? Şimdi böyle şeylerde T'den bunları yazarsanız bir sıkıntı çıkmaz. Hani oyun içi mesela oyun içi T'dir yani sayıdır. Yani T'ye bastığınızda normal yazdığınızda bu beyaz yazı çıkması lazım. Oyun dışı bir sorununuz olduğunuzda B'den yazdığınızda herhangi bir sıkıntı çıkmayacak. Motor ağırlığını falan değiştirdim. Herkes aracına yok. Bana demiyor. <laughs> Full modifiye sıfırı en az 70.000 oluyor. Ben sana 30'a veriyorum. Şimdi full modifiye 70 bir aracı 40K zararla kim kime verir ki? Akıl var, mantık var. Motoru açar mısın dedim. Tabii dedi. Abi çok kalabalık oldu bura. Karışacak, ben sana diyeyim. Şimdi size M ve Do'yu kullanmayı göstereceğim. Şimdi Do mesela karşınızda bir motor var ve arabanın içindeyse motorun, yani şu an motoru görmekteyim. Ya da daha belirtili yapalım. Arabanın motorunu görmekteyim yazdığınızda bir tane, şimdi karşınızda bir tane motor var ve ona istediğiniz gibi bir şekilde eylem yapabilirsiniz. Mesela sağ eli ile motorun üstünde yazılı olan markasına götürür ve üstündeki tozu siler. Motorun markası nedir diye sorduğunuzda ya bu şekilde belirtme emoteleri var. Şimdi bu emoteyi verdiğinizde size motorun markasını söyleyecek doğudan. DVM demiş. Ulan Tofaş motora DVM takılır mı? Balkonu da mutfağa kattım mı hiç? Abi bu arka karıştı. Bir el lazım yani. Bir el atmak lazım. La memur kardeş kes sesini kaybol dedi. Bir dakika geliyorum. Dur. Oğlum kız da güzelmiş ha. Millet orada kavga etsin, ben kıza yürüyeceğim. Tipimi mi beğenmeden neyse.
Allah Allah. Şimdi burası güvenli bölge olduğu için herhangi bir ters harekette hepsi gidecek yani. Hepsi jail'leyecek. O yüzden ben burayı sakinleştiriyorum. Çünkü sıkıntı çıkartacak. Ama şu arkadaşımın arabasına dalga geçmeye devam edeceğim ben. Çünkü Tofaş'a BV motoru mu takılır abi? Yani mutfağa balkonu değil de banyoyu balkona katmak gibi bir şey olmuş. Bu arkadaş sıkıştırıyor beni. Şimdi bu kim ya? Sen nereden geldin? Çık. Çık çık çık. Kardeş çıkarttın mı sıkacaksın. Doğanın kuralı bu. Neyse ya, siz uğraşın ama. Evet, ben geldim. Selamun aleyküm tekrardan. Şimdi senin arabanı ya bu Parsavru çok şeye benziyor. Bir daştaşlı bir insana benziyor. Şöyle kafamı tutsam diyeceğim de korkuyorum ya. Memurlar da boşuna meşgul ediyorsunuz. Bir de arabada Air var. Air var da kaça bırakıyordun? 30 bine. Neyse kardeşim, ben tofaşçı değilim. İnşallah alıcı bulursun. <laughs> Alıcı bulursun. Kolay gelsin. Lan bari motorunu kapat da soğumasın abi. Şimdi sıra geldik buraya. Abi bu görmüş olduğunuz gibi bir köprü var burada. Ziraat Köprüsü. Tövbe estağfurullah. Abi beyaz baksana dedim, baktı. Ben sana demedim ki. Arkandaki arabaya dedim. Sen niye bakıyorsun? Araç da beyaz. Dur kudurtalım bunları biraz. Abi millet birbirine fısıldıyor. Şimdi beni düşürmesinler de. Sabır. Sabır çek dedim. Şu an güvenli bölgedeyim. Hani fear RP yapmak zorunda mıyım? Zorunda mıyım ama şu an tek var karşımda. Hani hepsi arabadan inse fear RP yapmak zorunda kalacağım.
Aracım sattık full <laughs> modifiye şu an hala diyor. Ne el ne eline kendimi gösterdim. Bana mı diyorsun? Sen az önce buradaki arkadaşlara artistlik yapmıyor muydun? Bana sökmez artistliği. Sanırsam bu sağdakiler ve soldakiler bu şeyin adamı değil. Şu an hepsi arabada gördüğüm kadarıyla. Arabadan indiği an tüyeceğim. Tatsızlık vardı dağıttım. Sen al yok. Kral mısın birader? Tatsızlık dağıtıyorsun. Tatlı dağıt da ağzımız şenlensin. Şimdi bu üzerindeki bayrak sistemsel bir sıkıntı. Hani farklı sunuculardan kayıtlarından duran şeylerden dolayı. Yoksa üstünde Azerbaycan bayrağı veya Türk bayrağı olması lazım bunlar gibi. Huzur seven biriyim. Çek de aracını geçelim ya. Bırak gideyim kardeşim. Ben bıraktım zaten ki. Sen dön birader. Bir de şuna bak. İş adamı gibi giyinmiş. Geziyor ortada. Tipini yazsam mı yazmam yok. Sana tofaş satayım mı? <laughs> Abi adamı yanına götüreceğim. Ya polis. Polis Allah aşkına git. Burada tatsızlık yok polisim. 5 kim lan? Ha sağımdakiymiş. Ben Erzurumluyum. Yok. Sivaslıyım. <laughs> Elazığ varmış üstümde, Erzurumlu diyeceğim. Arkadaş AFK kalmış, onu bir jail atalım. Jail 5 30 aktif rol ortamında kalmak. RP.
Ben değilim. Tek tabanca severim. O da Colt. Abi bunları kudurtacağım şimdi, iyi izleyin. Abi inanamıyorum. Şeyin üstüne kask takmış. Yani buna Aziz Yıldırım yapsa yemin ederim Türkiye hayata küser. Ya da Fenerbahçe çöker. Adını öğrenebilir miyim? Sen zengin birine benziyorsun. Benziyorsun. Gel sana tofaş satalım. Hayır işle. <laughs> Abi bu seninle dalga geçiyor. M kafasını sola çevirir. Çaktırma oğlum. M sağ elini karşısındaki şahısın omuzuna koyar. Baktım. Hızlı gençlerdeniz. Deniz. Erhan'ın sol kolunu aniden bakışlarını Erhan'ın sol koluna çevirir. Oh. Şahsıma yapılacak herhangi bir fiziki harekette kendimi geri çekebilirim. Del say. Aa, dur. Ya. Şahsıma yapılacak herhangi bir fiziki harekette kendimi geri çekebilirim. Kolu eski konumdadır. Ne? Ben kaçırdım, dur. Sol ile şahsın sol kolunu yavaşça eski konumuna götürür. Geri çekebilirim dedim. İndirdim ya kolumu. Sen bundan sonra buranın ağası da benim, marabası da. Kaybolun. Abi şu an var ya, yemin ederim bir şu an etrafımı sardılar zaten. Bana bak, baktım. Rolünü büyütme sikeyim ney? Surat sikilmez.
Delik açacak bir adamım var. <laughs> Anahtar kopyalama dur yazmıyorum dur. Anahtar kopyası lazımsa söyleyin bana, çektirelim hemen. Bana gerek yok ama sana delik lazımsa açtırabilirsin. Abi Şahin'den bıktılar artık. <laughs> Git şu Şahin'i al diyor. <laughs> Sabrım taşmak üzere. Su mu lan bu? Bardak mısın lan? Abi dolandırıcı dedi ya. Sen nereden biliyorsun ama? Haddini aşıyorum bak. Duvar mı bu ama? Şu an verilecek emoteleri göremiyorum yani. Üst üste geldiği için son konuşmalarını yapsın dedi. Anlatayım. Dur. Sevgilin nasıl? IC içinde şey olabilir. O yüzden biraz zorlayacağız bunları. Dudaklarını ısırmaya başladı yürümekle. <laughs> Abi ya çok güzel. İyi, bir tur atayım mı? Limuzine bir tur attırıyor. Arkamda araba var. Görüyor musun? Ve onaylarcasına aşağı yukarı sallar. Şey sanki bu. Ya o zaman dur. Sana sen anlat koçum ya. Seni dinleyelim burada. Madem iş adamısın, seni haraca bağlıyorum. Bundan sonra bana her hafta gelip para vereceksin. Kazandığının %50'sini alırım. Duramazsın ki.
Şimdi Serhat dedi ya, Serhat'a teslim ederim diye. Siz dönüp dönüp direkt Serhat'a bir şey deseniz bu MG olacaktı. Serhat kim dedim ben. Hani o Serhat'ı gösterdiğimde artık onun IC olarak Serhat olduğunu her gördüğüm yerde bilirim yani. Ama kafasında kask var, onu unutmayın. Kask takan arkadaş. O zaman dostum kaskını çıkartır mısın? Hadi hadi çıkart çıkart hadi. Yok canım ya, çıkartırsın bunu sana sokma. <laughs> Sen çıkart da sokması bana kalsın. Hadi abicim ya, uzatma hadi, uğraştırma. Sol kolunu 26'nın omzuna koyar. Ben 26 değilim ki. Gidelim, polis gelecek. Bunu sonra sana bulup getirin. Gidiyoruz. Gelsenize lan. Korkaklar. Konuşuyorduk. İşte. At hırsızları. Pars amca mı? Al gördün amcayı. <laughs> Şimdi baldız baldan tatlıysa diyeceğim de neyse. O espriyi hepiniz bilirsiniz zaten. Büyük ihtimalle benim peşime adam takacaklar şimdi. Ben bu bölgeden bir süre uzaklaşmamam lazım. Ya evet, gördünüz arkadaşlar, hani rol nasıl yapılır, rol nedir, böyle şey oldu. Hani bunun ikisi üçüncü devamı gelir inşallah videoların gün geçtikçe. Bizi takip etmeyi unutmayın. Eğer yeni başladıysanız sunucumuza girmeyi ya gezip şöyle bir bakın. Gerçekten aktif roller var, güzel roller var. Hani her şeye canlı canlı şahit oldunuz zaten. Şimdiden hepinize iyi oyunlar dilerim. İyi videolar dilerim. İyi izlemeler dilerim. Yani sunucuya gelin artık, siz bilirsiniz. Haydi iyi oyunlar.